Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Gününüz iyi geçiyordur diye umut ediyorum. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Ben yatırım tavsiyesi içerikleri üretmiyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Benim içeriklerimde yatırım tavsiyesi bulamazsınız. Ee, izlediğiniz videolardan, paylaşımlarından yatırım tavsiyesi lütfen çıkarmaya çalışmayın. İlaveten biliyorsunuz YouTube'da varız. Ee, bu videoyu izliyorsanız zaten YouTube kanalımızdan haberdarsınızdır. YouTube kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın ve yeni videolar geldiğinde bildirim alın. Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. C R T Türkiye. Ondan sonra Twitter'ımız var. Twitter'da da aktifiz. Twitter'a da katılmayı unutmayın. Takip edin. Orada da güzel paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler için gerçekten müthiş bir gün olacak. Net söylüyorum bakın. Hiç e, videolarımı izleyen arkadaşlar az çok benim şeyimi bilirler, mizacımı bilirler, hitap şeklimi bilirler. Tekrar söylüyorum. Bu videoyu izleyen bazı arkadaşların hayatlarının değişeceği gün, trade hayatlarının değişeceği gün arkadaşlar. Ee, yani şöyle de söylemeyeyim. Bazı kişiler söylüyor ya, Tanrı'dan ilah geldi, uyandığımda böyle oldu, şöyle oldu falan falan. Alakası yok arkadaşlar. Hayatının dörtte birini uyumsuzluklara adamış bir insan olarak kendi birleştirdiğim bir sistemi, mükemmelleştirmeye çalıştığım bir sistemi, bir modeli sizlerle paylaşıyorum şu anda. Model D T. Bunu sıkça duyacaksınız. Ee, dediğim gibi bu videoyu belki on kişi izleyecek. Bu on kişiden beş kişi hadi ya oradan diyecek. Herkes işte takipçi kasmak için, bilmem ne için vesaire vesaire yapıyor zaten bunları diyecek. Sallamayacak ve videoyu yarıda bırakacak muhtemelen bu beş kişi. Kalan beş kişi ne oluyor acaba? Değişik bir şey mi? Adam kendinden bu kadar emin. Bu kadar da şey konuşuyor. Ee, ne bileyim. Yani yapmış bunu galiba. Bundan para kazanmış galiba. Bu modelle para kazanmış galiba diyecek. O beş kişi de gruba falan gelecek. İşte biraz daha kavramaya çalışacak. Bir daha izleyecek. Bana sorular soracak. Sonra diyecek ya bu da safsata diyecek. İki kişi, üç kişi, tamam mı? Onlar da bırakacak gidecek. Kalacak iki kişi veya üç kişi tekrar tekrar izleyecek. Tekrar tekrar izleyecek. Bu şekilde bakmaya çalışacak.
Uyumsuzluğun sihrine kapılmaya çalışacak. Her şeyin aslında uyumsuzluklar sayesinde hareket ettiğini, hacmin vesairenin, her şeyin ama her şeyin, bütün grafiği olan her şeyin bir şekilde uyumsuzluklarla hareket ettiğini, uyumsuzluklarla çıktığını, uyumsuzluklarla düştüğünü anlayınca bunun modelden farklı, modelin ötesinde bir trade hayatı diyeyim mi? Abartı olmaz. Bir trade hayatı, bir trade yaşantısı, bir trade'e bakış şekli olduğunu anlayacak uyumsuzluğun. Tamam mı? Divergence denildiğinde tüylerin diken diken olacak. İşte bu şekilde hisseden iki veya üç arkadaşım çok çok farklı yerlere gelecek. Ben biraz gerçekçi birisiyim. Onun için uçmaya kaçmaya gerek yok. Hiç kimse milyonlar basan böyle sıfır stop olan bir sistemi hiç kimseyle paylaşmaz. Böyle bir sistem bulan da zaten burada değildir. Bu da bu şekilde bir sistem değil arkadaşlar. Bunda da stop oluyorsunuz. Bu modelde de stop oluyorsunuz. Bu modelde de ee, hatalar var. Geliştirilmeye her şeyin açık olduğu gibi bu da açık. Ben birçok yabancı kişiden ders aldım. Birçok Türk'ten de ders aldım. Çöp oldu, çöp dediklerim de oldu. Aa deyip hayatımı değiştiren noktalar da oldu arkadaşlar. Onun için ben çok gerçekçi yaklaşmaya çalışıyorum. Siz de gerçekçi yaklaşmaya çalışın lütfen. O zaman her şeye farklı bakabilirsiniz. Arkadaşlar, sistemin adı Model D T. Tamam mı? Bir bütün olarak bakın. Tek bir şey olarak bakmayın. Tamam mı? Ee, Romeo'dan, R'dan vesaireden bir sürü kişiden defalarca defalarca videolarını izlemiş ve eğitim almış ve dediğim gibi hayatının dörtte birini neredeyse uyumsuzluklara adamış birisi olarak bir şeyin tek başına gerçekten safe çalıştığına inanmıyorum. Bir şeyler bir şeylerle birleştirilerek ama bak karmaşıklaştırılmadan sade bir şekilde birleştirilerek matematiksel kurallara dayatıldığı zaman daha sağlıklı çalıştığına inanıyorum. Mesela düz C R T. Mesela Romeo'dan dinleyin farklı anlatıyor. R'dan dinleyin farklı anlatıyor. Farklı bir kişiden anlatın farklı anlatıyor. Ama günün sonunda yazılımcıların dediği gibi çalışıyorsa kurcalama. Para kazanabiliyorsan sıkıntı yok. Ama sade halde gerçekten sıkıntı. Bir de şunu şey yapayım, söyleyeyim size. Ben stop olmaktan aşırı derecede rahatsız olan birisiyim. Yani e, benim yaşım gereği de olabilir. Ben stop olduğum zaman aşırı derecede rahatsız oluyorum arkadaşlar. Bu benim mentalimi, psikolojimi ciddi anlamda etkiliyor. Onun için win rate'i yüksek. Ya az kazanayım ama win rate'im yüksek olsun abi. Ben stop olmayayım. Benim stopu bünyem kaldırmıyor. Bu modeli de ben tamamen kendim için geliştirdim. Kendimin kullandığım bir modeli paylaşıyorum. Eksiksiz bir şekilde paylaşıyorum sizlerle. Ee, Ha, geliştirirsiniz, üstüne koyarsınız, paylaşırız. Mutlu da olurum açıkçası. Ee, gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Para kazandıran bir sistem. Ee, C R T'nin mucidi ben değilim biliyorsunuz. Ben sadece eklemeler yaptım, düzenlemeler yaptım. Entry kısmında sıkıntılar yaşanıyordu. En safe nasıl bir hale gelir? Aldığım eğitimlerden derledim, topladım. Bu videoda onun aslına bakarsanız özeti. Yani bu videoyu dört defa beş defa izleyip uyumsuzluğu videolarımı izleyip e, takıldığı yerleri bana soran adamlar bu piyasadan açık ve net söylüyorum para kazanmamaları gerçekten güç. Net bir şekilde söylüyorum. Tabi dediğim gibi bunu yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Evet, Model D T tanıyalım. Kurallarımızı okuyalım önce. Mümkünse Inside C R T ve mümkünse dört H veya üstü olsun. Buyurun. Inside C R T bu kankalarım. Bununla ilgili yüz yılın en güzel C R T türü Inside C R T'dir. on tane trade'imden yedisi, sekizi, altısı e, Inside C R T'dir. Tamam. Geçtik. Alt, üst neresi alınacaksa Key level'ı işaretle. Mümkünse F V G, I F V G, SHARPTURN, B P R veya aylık, haftalık veya günlük old low, old high olsun arkadaşlar. Ben genelde SHARPTURN ve F V G'nin, Fresh F V G'nin, Fresh I F V G'nin daha güçlü olduğunu inanıyorum. Aynı şu görselde gördüğümüz gibi alt tarafta güçlü bir mumla gelmiş. Burada akümüle olmuş ve bir manipüle yapıyor ve manipülasyonla bizi yukarı taşıyor. Çok anlatıcı, sade, ne anlatmaya çalıştığımı sade şekilde anlatan bir görsel. dört saatlik bunları karşıladık arkadaşlar. L T F'ye iniyoruz. on beş dakikalık mumda. Zorda kalırsan on dakika, on dakikada stop adetin artıyor. Ee, gidip backtestini yapabilirsin. Zaman kaybetmek istiyorsan. Ben uzun zamandır bu şeyle uğraşıyorum. Ee, istiyorsan git yap. Ondan sonra R S I'yi kullanacağız arkadaşlar. Ee, R S I'nin uzunluk ayarlarını yediye alacağız. Tamam mı? Ondan sonra T B S'te divergence bakacağız. Model bir ile de işleme giriyor olacağız arkadaşlar. Ee, model birde burada yine dedim ya, ben stop olmayı sevmeyen bir adamım. Az sonra örneklerde size de göstereceğim. Tamam mı? Ee, çok böyle ince alıyorsa, yutması gerekiyor ya aşağı yönlü veya yukarı yönlü. Çok ince alıyorsa, çok hafif böyle yutuyorsa ben onu kabul etmiyorum. Ben bir sonraki mumu bekliyorum. Ama uçar giderse almıyorum işlemi. İşlemi almıyorum abi, almıyorum. Haftada üç işlem alayım, dört işlem alayım, beş işlem alayım, hiç umurumda değil. Tamam mı? Ben para kaybetmek istemeyen bir adamım. Ben win rate'e oynayan bir insanım. Şimdi hep söylüyorum gruptaki arkadaşlara da, topluluktaki arkadaşlara da. yüz K'lık bir kasa yönettiğini düşün. Funded olsun kasan. Abi bir ayda bak abartmıyorum otuz günde bak abartmıyorum otuz günde dört R al. Okey. dört bin dolar eder kanka.
dört bin dolar eder. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. dört bin dolar eder. Tamam. dört, sekiz, sekiz, on altı, yüz altmış bin T L eder. yirmi bini onların olsun veya otuz bin onların olsun. yüz yirmi yüz otuz bin lira eder abi. beş altı tane asgari ücret. Deli para. Onun için bu sosyal medyada otuz R aldım, kırk R aldım, elli R aldım, elli bin dolar kazandım, yüz bin. Abi salla. Ben bir yıl o adamların yalan söylediğini çözmek için, mentalimi düzeltmek için uğraştım. Salla, onları görme. Alıyorlarsa da onların olsun abi. Gerçekse de onların olsun. Sen önüne bak abi. Bak tekrar söylüyorum. yüz K'lık funded kasan olduğunu hayal et. Bir ayda dört beş R, altı R aldığını hayal et. altı bin dolar para. altı kere dört yirmi dört. iki yüz iki yüz elli bin lira abi. Yani bir valinin maaşı yetmiş seksen bin lira diye biliyorum. iki tane üç tane vali maaşı. Abi yani hiç gerek yok. Uçmaya kaçmaya hiç gerek yok. Tamam. Şimdi Inside C R T'miz okey. Altta F V G'miz var. Okey. Ondan sonra alt likide alınıyor. on beş M L T F'ye iniyoruz. Ne yapıyoruz? Sonra abi e, entry yaptıktan sonra buranın ellisi burası, yetmiş beşte burası, yirmi beşte burası. Tamam, dörde böl. E, yetmiş beşe kadar taşımaya uğraşabilirsin ama ilk T P'n elli. Yani şöyle de düşünebilirsin. üç T P'ye ayırdığını düşünürsen elli, yetmiş beş ve üstü olarak ayırabilirsin. Devam ediyoruz. Örneklerle şöyle bir giriş yapalım. Tekrar tekrar dinle. Gruba gel, sor. Tekrar tekrar izle. Gruba gel, sor. Bu video senin hayatını değiştirecek olan video. Model D T. Tamam. Model D T. Bunu unutma. Evet. Inside. Okey mi? Inside. Burada abi bir şeyimiz var. Açalım biraz arayı. Şöyle. Gördünüz mü? Küçük de olsa burada bir F V G'miz var kankalar. Tamam. Süper. Şimdi geri oynatı alacağım. Geri oynatı çok sevmiyorum ama burada karışıklık olmasın diye şu on beş dakikayı çok iyi görün istiyorum. Ve on beş dakikada da çok güzel bir örnek göreceğiz arkadaşlar. Az önce sizi uyardım. Dedim ya, ucundan alıyorsa girme. Tamam mı? İkinci mumu bekle. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Her zaman yapabiliyor muyum? Hayır, her zaman yapamıyorum. Ama öyle yapmaya çalışıyorum. Sen de öyle yapmaya çalış. Çünkü e, seni stoplardan koruyacak. Abi K bölgeye vurdu. Devam ediyoruz. Bak. Örnek burada. Tamam. Bak. Yuttu ama öyle kılcal yuttu ki. Bak öyle kılcal yuttu ki görüyor musun abi? Yutma nedir abi? Belki şu. Şunda bile ben tedirgin oluyorum. Bak şunda bile tedirgin oluyorum yutmada. Bak. Yutma dediğin abi şu siyah mumu, bu yeşil mum, beyaz mum yutmuş ya. Yutma dediğin böyle olmalı abi. Tamam mı? Böyle olmalı. Bak burada ne var? K bölge alındı. C R T'nin üstü alındı abi. Tamam mı? Hop.
Pardon. Burası alındı. Tamam mı? Burası alındı abi. Şu yuttu. Bu yutan. Şurası C R T'nin üstü. Likiditeyi alan yer abi. Şurası da Turtle Body Soup olduğu yer. Body Soup olacak bakın ha. Turtle Soup değil. Deneyin. Siz bilirsiniz ama ben Turtle Body Soup kullanıyorum abi. Turtle Soup kullanmıyorum. Yani gövdeyle yutacak abi burayı. Burası Turtle Body Soup'a çok güzel bir örnek abi. Şu Turtle Body Soup mumu burayı yuttu. Hem Key level'ı burası ittirdi. Hem C R T'nin üstünü ittirdi, yuttu. Ben bunun altında kapanışla işleme gireceğim. Tamam. Çekeyim şurayı da anlayın iyice. Ama ben burada girmiyorum bak. Görüyor musun? Nasıl kılcal almış. Abi şuralara falan gelmeli. Adam gibi almalı. Şunu, şunu Turtle Body Soup yapan mumu adam gibi yutmalı. Tamam. Adam gibi yutmalı. Devam ettiriyorum. Heh. Özür, özür, özür. Şimdi burası model bir. Turtle Soup her şey tamam. Burada ne arayacağım? Divergence. Uyumsuzluk. Uyumsuzluk yoksa no trade abi. Girme. Bak. R S I aşağıda kafa. R S I'nin ayarı yedide olacak. Fiyat yukarıda. Key level'da bakacaksın buna. Her yerde bak. Bu her yerde oluşur. Anlamsızdır. Ee, sen sadece Key level'larda ve C R T'nin altında üstünde bakacaksın buna. Burada sadece seni stop'tan koruyan nokta, sadece seni stop'tan koruyan nokta benim verdiğim trick. Adam gibi yutacak. Bak şimdi göreceksin. Hoppa. Cıstak cıstak oynayalım kızlar. <laughs> Ne oldu? Abi seni stop etti. Tamam. Burada almadın. Artık biliyorsun benim trick'i. Hop. Kafa aşağıda, kafa yukarıda. Çekelim şunu da şuraya. Hop. Ne oldu? Şimdi divergence oldu. Key level tamam. C R T'nin üstü alındı. Abi şey neresi? Ee, ne onun adı? Buradaki e, Turtle Soup, Turtle Body Soup yaptığı yer neresi? Buranın üstünü almış gibi duruyor ama aslında şurayı Turtle Body Soup yaptı. Bak burası da bir high nokta. Tamam. Burayı Turtle Body Soup yaptı. Okey. Şimdi nasıl yuttu? Görüyor musun? Bak uyumsuzluk oluştu. Tamam mı? Bu bölgeyi yuttu. Aslında şurayı yutsaydı, yani bu mum şuraya kadar çıksaydı çok daha tatlı olurdu. Aradaki e, all high'ları, şey high'ları e, supladığı zaman biraz şey olabiliyor ama stop olacaksan da burada ol abi. Burada stop olma. Burada bir mum daha atsın, biraz geç gir işleme. Tamam mı? Ama stop olma. Yani dediğim gibi ne kadar az stop olursan psikolojin o kadar sağlam olur. Ben öyle düşünüyorum en azından. Şöyle güzel bir şekilde yuttu bak. Gördün mü? Şöyle güzel bir şekilde yuttu. Tamam, bak buna bak. Yutayım mı yutmayayım diyor. Tamam mı? Buradan giriyorsun abi.
Şuradan girdim. Bunun adı da model bir. Model biri ben bulmadım. Turtle Body Soup'u da ben bulmadım. Ben bunları birleştiren adamım. Ben uyumsuzluk, Turtle Body Soup, C R T bunları birleştiren adamım. Senin buradan alacağın trick de abi, ben bir sürü backtest yaptım. Yıllardır bununla uğraşıyorum. Ee, sen uğraşmayacaksın. Benim verdiğim tricklerle en düzgün şekilde C R T'yi kullanıp en safe şekilde, en az stop, en az zarar gören şekilde trade edeceksin abi. Tamam, devam ettiriyoruz abi. İlk hedef elli geldi. Bu uyumsuzluk hikayesi varsa abi genelde yirmi beşe kadar seni atıyor. Sen burada komple kapatacaksın abi işlemi. Bak nasıl şey görüyor, görüyor musun? Nasıl tepki alıyor, görüyor musun? Ama bunu böleceksin. Göz kararı da kapatabilirsin. Birinci T P, ikinci T P en aşağıya da alacaksan al abi, almayacaksan alma. Ben genelde ellide yetmiş beşte kapatmaya çalışıyorum. Açık konuşayım. Tamam. Yine ne yapıyoruz? dört H'lık bir C R T buluyoruz. Mümkünse inside C R T buluyoruz dostlar. Evet. Kuralları hatırlayalım. dört H'lık inside C R T. Okeydir. Key level. Okeydir. Tamam. Burayı ne yapacağız şimdi? Ameliyat edeceğiz. Burayı da görelim. Key level'ın içinde oluşmuş. Bakın mecbur kalmadıkça on dakikaya inmeyin arkadaşlar. Stop oranınız artar. Sonra bana bıdı dıdı bıdı dıdı etmeyin. Tamam. Vay öyle oldu, vay böyle oldu demeyin. Okey miyiz? Evet abi. Key bölge. C R T'nin altı. Burada da old low var. Tamam mı? on beş dakikada hop burayı body soup yapıyor. Bak body soup yapıyor. Uyumsuzluk var. Body soup var. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Model bir. Nereye yuttu bunu? Bu yaptı. Ha, işleme burada gireceksin abi. Çok yukarıda giriyorum belki işleme ama abi yapacak bir şey yok. Ha, ne yapabilirsin? Burada girebilir misin? on dakika riskli. Söyleyeyim. Sonra dediğim gibi şey yapmayın. Üzülmeyin. Ha, ne yaparsın? Stopunu şuraya koyarsın. Bu büyük bir mum. Bu büyük bir mum. Tamam. Bakalım bu gidecek mi yetmiş beşe kadar? Vurdu geri geldi lan. Kokladı yetmiş beş resmen. Kaç R? bir buçuk R. bir yetmiş. Kötü değil ya. bir yetmiş de kötü değil abi. Ya bir yetmiş de kötü değil. Okey. Bunun backtestini yap abi. on dakikada yap dediğim gibi. Riski göze alıyorsan on dakikada gir. Ama en safe çalışan on beş dakika abi. Ha, uyumsuzluk yoksa ne yapacaksın? Girmeyeceksin. Key level yoksa ne yapacaksın? Girmeyeceksin abi. Almayacaksın. İşlem almayacaksın abi. Almayacaksın ya. Piyasa kaçmıyor. Yemin ederim kaçmıyor sana. Vallahi da kaçmıyor, billahi da kaçmıyor. Yemin ediyorum sana bir yere gitmiyor. Hiçbir yere gittiği yok. Net söylüyorum. Burada piyasa.
Kaçmıyor, bir yere gitmiyor. Üzme kendini. Beni de üzme, kendini de üzme. İşlem alma. Bir hafta işlem almasan bir şey olmaz. Ama stop olursan canın sıkılır, moralin bozulur. dört saat C R T tamam, okey. dört saatlik key level'dı burası. Ee, göstereyim. dört saatlik inside C R T. Güzel bir F V G. Tamam. İndik on beş dakikaya. on dakikada bu emin ol daha çok R veriyordur. Ama stop riski bir tık artıyor. Aman aman artmıyor. Ben on dakikayı da kullanıyorum. Ama ağırlıklı on beş dakika kullanıyorum. Bir R almışım, bir buçuk R almışım. Çıkıyorum, geçiyorum, gidiyorum. iki R'da da genelde işlemimi açık söyleyeyim kapatıyorum. Dönem dönem net gideceğini bildiğim yerlerde de e, affetmiyorum. O da ayrı bir konu. Evet. Şimdi burası şurada yutulmuş olsa biz bunu alamazdık. Neden? Key level'a dokunmadı. C R T'nin üstüne dokunmadı. C R T'nin üstüne dokundu mu? Dokundu. Ee, bir high'ı body soup yaptı mı? Yaptı. Key level'a temas etti mi? Etti. Bak şurada ekstradan üste alınmış. O kadar tatlı olmuş ki. Çok tatlı olmuş. Şimdi burayı yutan hangisi abi? Burası. Bak. Bak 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 bak. Yine bak. Çok güzel bir örnek var. Görüyor musun? Hop. Gördün mü? Yutmadı. Girmeyeceksin kanka, girmeyeceksin. İğnenin bazısı bunu gövdeden çekiyor. Yok abi. İğneden çekeceksin. Yutacak bunu, adam gibi yutacak. Yutmazsa yutmazsa alma abi. Alma alma işlem. Nerede yuttu? Burada yuttu. Burada yuttu. Pardon. Al. Stop'u şimdi buraya koyabilir misin? Evet koyabilirsin. Buraya koyabilir misin? Evet koyabilirsin. Koyabilirsin abi artık hani oraya giderse yukarı gider çünkü. Anladın mı? Abi T P birim burası. sıfır doksan iki. Düşük. bir altmış. Bakalım. Dibi iki otuz. Bakalım ne olacak. Yani yetmiş beşte kapatsan abi. bir yetmiş. Yani yüz dolar risk ettiysen yüz yetmiş dolar bence kötü bir rakam değil. Tabi bu sizin tamamen beklentinizle ilintili. Beklentinizle ilintili bir şey diyemem. Yani şimdi bu rakamlar düşük diyebilirsin, şey diyebilirsin. Hiçbir şey söyleyemem. Ama ben dediğim gibi win rate'e oynayan bir adamım. Yani on K'lık bir kasada iki R alsam ben beş defa aşama geçerim. Ve bin dolar para eder. Funded bir kasada bunu yapsam on defa şey beş defa iki R'lık bir işlem alsam bin dolar yapar abi. kırk bin T L para. Tamam, kırk bin T L para. sekiz yüz lirası onların, şey sekiz bin lirası onların, otuz iki otuz üç bin lirası benim. Allah bereket versin abi. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istediğini söyle yani. Daha ne istiyorsun?
Çoğu kişi açgözlülüğü yüzünden arkadaşlar bu işten havlu atıp bırakıp gidiyor. Açgözlü olmayın. Kabullenin. Tamam mı? Önce başarıya odaklanın. Hep söylüyorum. Başarıya odaklanın, para ardından gelir. Bu sistemi bu şekilde oturt. Aylık üç R, beş R, altı R, yedi R bu sistemi bu şekilde oturt. Tamam mı? Git yüz K'lığa geç. Otomatikman zaten para da gelir. Başarıya odaklan. Başarılı olursan para bir şekilde geliyor. Parayı da dediğim gibi en basit fonlarda yüz K'lık yap, iki yüz K'lık yap, dört yüz K'lık kasalar bile var abi. Git onlardan al. Sistemin varsa, yani kasayı patlatmayacaksan hiçbir şekilde, artık kendinden eminsen, tamam mı? Git ondan al. Çiçek gibi iş abi yani. Sevdiğim bir arkadaşım vardı. Çayın taşıyla çayın kuşunu vurmak derdi. Fon işi bu. Fonla ilgili de bir video çekeceğim bir fırsat bulduğumda. Ee, yani kendi paranızla trade etmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ben çok sıcak bakmıyorum abi. Fon firmalarını e, anladıktan ve onlarla dans etmeyi öğrendikten sonra. Yani isim vermeyeyim, altı yedi defa payout çektim yani çok zor bir firmadan bile. Oluyor abi, oluyor. Yeter ki isteyin, tamam mı? Yeter ki isteyin. Yeter ki isteyin. Neyi dedik adını? Kankalar, model D T. Model D T'yi ne yapacaksınız arkadaşlar? Dört dörtlük öğreneceksiniz. Tamam mı? Dört dörtlük öğreneceksiniz. Bu kuralları ezberleyeceksiniz abi. Tamam mı? Bu kuralları ezberleyeceksiniz. Ee, Telegram grubuna geleceksiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa soracaksınız. Bu model D T abi. Adı model D T. Tamam, bunu unutmayın. Ee, eşe dosta da öğre-, öğretin. Özellikle yalnız şey çekenlere, win rate'de sıkıntı yaşayanlara, yüksek, e, kazanç isteyenlere öğretmeyin. Onlarlık bir şey değil bu. Bu daha net işlem. Gördüğünüz örneklerde bir buçuk R, iki R, iki buçuk R, üç R. Küçük küçük işlemler için bu. Ama daha safe işlemler almanızı sağlıyor. Teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Daha bomba şeyler var background'da bekleyen. Onları da paylaşacağım. Bir kuruş para talep etmeden. Tamam mı? Ee, Telegram grubumuza da katılın. Öyle saçma saçma kurallarımız yok. Chart atma, çurt atma, link atma, bıdık atma, gıdık atma. Ee, paralı bir şeyimiz de yok. Düdüklü tenceredir, bottur, bıdıktır, gıdıktır hiçbir şey de satmıyoruz. Buyurun gelin abi. Çıkın çıkın gelin. Ne diyeyim yani. Sağlıcakla kalın, Atatürk'le kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun.